Malatya'da iki genç sokak ortasında silahla vurulmuş halde bulundu.
Buradan.
Olay Battalgazi ilçesine bağlı Fırat Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Sevecen Sokak'ta yerde yatan iki kişiyi gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler yerde yatan şahısların 20'li yaşlarda YY ile HB olduğunu belirledi. El ve bacak kısımlarına kurşun isabet ettiği tespit edilen iki genç ilk müdahalelerinin ardından kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Abi görüşürüz.
Hastanede tedavileri süren iki yaralı gencin polise verdikleri ön ifadede tanımadıkları bir şahıs tarafından silahlı saldırıya uğradıklarını belirttikleri öğrenildi. Bölgede inceleme yapan ekipler herhangi bir iz bulamadı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.
Araç vurulanlardan birinin.